Bir Bursa seyahatimizde Ulu Camii'de öğle namazımızı eda ettikten sonra çıktık. Eşim arabayı otoparktan alırken biz biraz çarşı içine doğru yürüdük. Hava çok soğuk. Yolun kenarında soğuktan büzülmüş yaşlı bir teyze dikkatimizi çekti diyor bir bayan kardeşimiz. Önüne serdiği çuvalın üzerinde köy ekmekleri, ekmeklere buyurun derken göz göze geldik. Bana gülümseyip kızım gel sana da ekmek vereyim dedi. Alsam mı almasam mı diye düşünerek yanına yaklaştım. 2 tane verir misin teyzecim dedim. Ekmekleri poşete koyarken vaktin varsa gel yanıma biraz sohbet edelim dedi. Her zaman senin gibileri nereden bulacağım derken etrafındaki kartonlardan bana oturacak bir yer yaptı. Yanımdaki kızlarıma siz de şuraya gelin dedi ve başladı anlatmaya. Kızım dedi, benim ömrüm çok çileli geçti ama Rabbimden çok razıyım. O beni hiç yoktan var edip kulluğa kabul etmiş, kendini sevdirmiş. Artık çilelerin bir ehemmiyeti kalır mı hiç dedi. Öyle değil mi dedi. Henüz 11 yaşında 31 yaşındaki biriyle evlendirildim. Annem babam biz çok fakiriz, orada rahat edersin diye düşündüler belki de. Halbuki gelin gittiğim evde bizim gibi yokluk içindeydi. Küçük yaşımda hem kayınvalidem hem kayınpederim bazen de eşimden şiddet görüyordum dedi. Yediğim dayakların haddi hesabı yoktu. Onlar beni çocuk olarak görmüyor, bir yetişkinin yapabileceği işler yaptırıyorlardı bana. Tabii gücüm yetmeyince de dayağı yiyordum. Çocukluk yıllarım böyle geçti. Eşim hastaydı. Pek çalışmazdı. Gençliğimde adeta bir erkek gibi evin bütün yükü bana aitti. Bu arada 4 çocuğum oldu. Beyim evlendiğimde bana namaz kılacak kadar sure ezberletti. Onlarla namaza başlamıştım. 12 yaşımdan beri hep kılarım dedi. Bu sırada kızıma dönüp sen de namazlarını hiç bırakma güzel kızım dedi. Namaz insanın en güzel dostudur dedi.
Bir Ramazan'da İmam Efendi hutbede teheccüd namazı kılmanın çok sevap olduğunu söylemişti. Onu duyar duymaz teheccüd namazına başladım. Her gece 12 rekat kıldım. Sonra ellerimi açıp Rabbim sen ne güzel bir Rabsin. Ben seni çok seviyorum. Sen de beni sev ve sevdiklerine sevdir diye dua ederdim. Bir gün kayınvalidem felç geçirip yatalak hasta oldu. Hiç kimse bakmaya yanaşmadı. Ben sırf Allah rızası için yıllarca öf bile demeden baktığım altını temizledim. Ölmeden evvel benden helallik istedi. Ben sana hayatı zehir ettim. Sense benim hiç başıma kalkmadan bana hizmet ettin. Hakkını helal et kızım dedi. Ben de helal olsun ana dedim. Ben seni mahcup etmek için değil, Allah rızası için ben sana baktım dedim. Kayınvalidem vefat edince kayınpederim yatalak oldu. Çocukları bakmadı, aynı şekilde gelini olarak ona da baktım. Hiç yüksünmedim. Onun ardından zaten hasta olan eşim yatalak oldu. Geçen yıl rahmetli olana kadar da ona baktım. Tam 52 senem böyle geçti. Çok yokluk gördük kızım. Günlerce mutfağımızda tencere kaynamadığı oluyordu. Dağlardan ot toplayıp onları kaynatıp çorba diye çocuklarıma yedirirdim. Çocuklar okula giderken bir gün açlıktan ağladılar. İşte o gece teheccüde Rabbim ben senden ve bana verdiğin rızıktan razıyım. Ama çocuklarım açlığa dayanamıyor. Ne olur onlara yedireceğim helal bir rızık ikram et diye dua ettim. Sabah namazından sonra uyumuşum. Rüyamda yanıma biri geldi. Sakallı bir dede. Yanında da orta yaşlarda güzel yüzlü bir zat vardı. Kızım, ben Bursalı Üftade'yim. Yanımdaki de Aziz Mahmud Hüdayi'dir dedi. Sen yarından itibaren ekmek pişir ve onu sat dedi. Çocuklarının rızkını temin et dedi. O arkasını dönüp giderken Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri omzundaki sırığı gösterdi. Bak ben şeyhim, ciğer sat dediğinden beri ihtiyacım olmadığı halde satmaya devam ediyorum. Seninse kazanacağın paraya ihtiyacın var. Ona itaat et dedi.
Ve gitti. Uyandım, saate baktım. Yatışımla kalkışım arasında neredeyse 5 dakika olmuş. Bu rüyanın bir işaret olacağını düşünerek komşulardan borç un aldım, köy ekmeği yaptım. Bunları satmak için Ulu Cami'nin önüne getirdim. Birkaç tane satınca yanıma yaşlı bir dede geldi. Kızım dedi, ekmek kaç lira? 4 lira dedeciğim dedim. 2 ekmek sar bakalım dedi. Bana 30 lira verdi. Ben paranın üstünü hazırlamaya çalışırken dede dedi ki üstü kalsın, sana sermaye olsun dedi ve gitti. Akşama kadar çok güzel satış yaptım. Çok sevinçliydim. Birkaç ekmek kaldı. Onu da yolda satarım düşüncesiyle ekmek bohçamı toparlayıp giderken orta yaşlarda bir adam önüme geçti. Teyze dedi, ne satıyorsun? Ben de ekmek satıyorum dedim. 2 tane de bana verir misin diye sordu. Tabii oğlum dedim. Bohçadan 2 ekmek çıkarıp verdim. O da 30 lira verdi. Üstü kalsın sermaye yaparsın dedi ve uzaklaştı. Kalan 2 ekmekle eve döndüm. Kazandığım paranın bir kısmıyla un aldım, tuz aldım. Çocuklara güzelce yemekler yaptım. Uzunca aradan sonra doğru düzgün yemek yemenin sevinciyle hep beraber yaşıyorduk. Yatsı namazını kılıp Allah'a hamd ettim. Çok ağladım o gece. Çok yorulmuştum. Usulca yatağıma kıvrıldım. Birden aklıma benden ekmek alan yaşlı adam ve genç olanı geldi. İkisi de 30 lira vermiş ve farklı zaman dilimlerinde aynı şey, yani paranın üstünü sermaye yapmamı söylemişlerdi. Ve ikisinin de simasını tanıyor gibiydim. O an aklım başıma gelmişti. Bir gece evvel rüyamda gördüğüm Üftade Hazretleri ve Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri'ydi onlar. O an nasıl aklıma gelmedi diye kendime kızdım. Bu yaşadığım hadisenin tesirinden yıllardır kurtulamadım. Allah yıllarca sabrettiğim için bana dostlarıyla yardımını göndermişti. Kazandığım ekmek parasıyla çocuklarım aç kalmıyordu. Ama elime geçen para da mutfak ihtiyacından başka hiçbir şeye yetmiyordu. Aylardır kiramızı ödeyemiyorduk. Ev sahibinin tahammülü kalmamıştı. Bir gün kapımıza dayandı, artık evden çıkın dedi. Nereye gidebilirdim? Eşyamı taşıtacak param bile yoktu. O gece teheccüde kalktığımda 12 yaşımdan beri yaptığım gibi 12 rekat namaz kıldım.
Ardından Rabbime niyaz ettim. Sabah namazından sonra uyuyunca aylar sonra Üftade Hazretleri rüyama yine teşrif etti. Bana bir ev adresi verdi. Bu adreste sana ayırdığımız ev var. Hatta benim evime çok yakın. Oraya git, satın al dedi. Hatta el işaretleriyle evin nerede olduğunu, içini, dışını, her şeyini gösterdi. Uyanınca şaşırdım, şaşkındım. Gerçekten böyle bir ev var mı ki diye düşündüm. Bana söylediği adres aklımdaydı. Unutmadığıma göre Allah dostlarına itimat edip gidip bakmalıydım dedim. Ve verilen adrese gittim. Gerçekten rüyamda bana dün gösterilen ev karşımdaydı. Çok sevinmiştim. Kapıyı tıklatıp evlerinin satılık olup olmadığını sordum. Satılık dediler. Ücretini söylediler. Ben de onlara tamam, ben parayı ayarlar ayarlamaz gelirim dedim. Fakat kendi evime dönerken o söylenen miktarı hiçbir zaman bulamayacağımı biliyordum. 3 ay tanıdıklarımdan bulmaya çalıştım. Ama kızım, kimse fakirin dostu olmuyor işte. Bir türlü bulamadım. Bir taraftan da zaten 3 ay geçti, başkası o evi almıştır diye düşünüyor ve üzülüyordum. Arada evine temizliğe gittiğim yaşlı bir dede vardı. Bir gün telefon açtı, beni temizliğe çağırdı. Evine gittim, temizliğini yaptım. Bahçe işlerinde de yardımcı oldum. Bana dedi ki kızım, yıllarca bize hizmet ettin. Artık bizim vademiz dolmak üzere. Bize çok hakkın geçti. Ölmeden önce sana bir iyilik yapmak istiyorum. Bir şeye ihtiyacın var mı diye sordu. Ben de duanıza muhtacım amca dedim. Zaten sen yaptıklarımın hep ücretini ödedin. Bir hakkım yok ki dedim. Desem de ısrar etti. Ben de rüyamı anlatıp Üftade Hazretlerinin gösterdiği evden bahsettim. Müsait olursanız ona gönlünüzce katkıda bulunabilirsiniz dedim. Ev kaç paraymış dedi. Ben de ev sahibinin söylediği fiyatı söyledim. Üftade Hazretlerinin emri başımız üstüne deyip bana evin bütün <laughs> ücretini verdi. Üftade Hazretlerinin himmeti, dedenin yardımıyla Allah bizi bir zorluktan daha kurtarmış oldu. Elhamdülillah. Eve taşındım. Evimin hemen yanında harabe bir ev daha vardı. 2 yıl sonra belediye gelip etrafını çevirdi, restorasyona başladılar. Bitince şaşırdık. Çok güzel bir tekkeymiş meğer. Orada çalışan işçilere burası ne tekkesiymiş diye sordum. Onlar da burası Üftade Hazretleri dediler.